Hepinize merhaba gençler. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir haftaya başladık ve gördüğünüz gibi geçenki yayınımda da tahminimi söylemiştim size. Real Madrid ikonlarını bekliyorum önümüzdeki hafta demiştim son yayınımda ve tahminim tuttu arkadaşlar. Real Madrid oyuncuları, ikon oyuncuları bizlerle beraber olacak Perşembe günü ve Sao Paulo'dan 3 tane özel temsilci hediye edilecek. Sao Paulo'nun kuruluşuna istinaden arkadaşlar. Kuruluş yıl dönümüne istinaden. Tabii POTW tahminlerim de var arkadaşlar. Onlar da hemen şöyle bir yüksek ihtimal geleceklerini düşünüyorum. O yüzden özellikle o isimleri seçtim. Onlardan da bahsedeceğim. Hadi hemen şu ikon Beckham'a bir bakalım. Real Madrid Beckham'a arkadaşlar. Arkadaşlar 19 seviyede fulleniyor. Bu çok güzel bir şey. Çünkü ikon paketinden gelen David Beckham 35 seviye miydi? Hemen şurada açtım sizler için bir kıyaslama yaparız diye. 35 seviyeymiş. Aynen öyle. 19 seviyede fullenmesi bir harika bir şey. Yani bu 19 seviyede full bir Beckham olması. Ofansif farkındalık 96, bitiricilik 90, şut gücü 96 şeklinde gözüküyor. İkon paketinden gelen 93 ofansif farkındalığı var ama 96 bitiriciliği var. Yani tam tersi bir işlem olmuş burada arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sizde. Şut gücü 96, ikon paketindeki 99 arkadaşlar. Ama işte buradaki genel kıyasa baktığın zaman şimdi birisi 33 35 seviyede fulleniyor, birisi 19 seviyede fulleniyor. Yani onu da bir düşünmek lazım. Onu söyleyeyim. Top kontrolü 96, top sürmesi 92, top tutması ve dengesi 95 arkadaşlar. Burada sıkı top tutmasının 91 olduğunu görüyoruz ama diğer geri kalan top kontrolü, top sürme, dengesi ikon paketindeki Manchester United'lı Beckham'ın daha iyi olduğunu siz de görüyorsunuz arkadaşlar. Hemen şöyle yapayım. Aynen. Hızı hızlanması tabii ki Manchester United'lı Beckham'ınki daha iyi. Siz de gördüğünüz üzere arkadaşlar şu anda. Ama yani söylediğim gibi o 35 seviyede bize o değeri veriyor. Bu 19 seviyede o değeri veriyor. Yani bunu da 35 seviye yapsalardı muhtemelen Manchester United'lı Beckham'a çok yakın bir Beckham olacaktı. Hatta daha iyi olacaktı. Niye diyeceksin başkan? Çünkü defansif farkındalık ve top kazanma, agresiflik, bunun biraz daha defansı var bu Beckham'ın. Ama mesela bakın 35 seviyeye getirdiğiniz David Beckham'ın şu anda bunda yok. Yani bu 35 seviyelik olsaydı oyunun belki de en iyi Beckham'ı olabilme ihtimali vardı arkadaşlar. Bu benim tahminim tabii ki. Ama tabii 19 seviye birisi çıkarttığı zaman kolaylıkla getirebilir arkadaşlar. Bu artık yani bu seviyeler kolaylıkla gelinebiliyor. Hızı hızlanması 83-87, fiziksel temas 87, dayanıklılık 89. Keza Club Boost yaptığın zaman zaten onlar da biraz yükseliyor arkadaşlar. Yani tam orta saha kartı.
Bu ikon paketindeki Beckham da orta uzmanı diye görünüyor arkadaşlar. Yani birisi tam orta sahada oynuyor, birisi kanatta oynuyor arkadaşlar ama ha bunda kanada koyunca oynamaz mı? Oynar. Çünkü orijinalde sağ kanat gözüküyor. Sizin de gördüğünüz gibi. Ya şu anda iyi gibi gözüküyor arkadaşlar. Yani 19 seviyelik bir Beckham'a göre iyi gibi görünüyor. Şimdi öteki Manchester United'lı Beckham'la karıştırmayın. Bunu seviyesine göre artık biz tartışacağız. Yani bakın tekrar söylüyorum. Bu Beckham 35 seviyede fullenmiş olsaydı defansif farkında ve top kazanması da olduğu için oyunun en iyi David Beckham'ı olurdu bu. Yani o pakettekini geçerdi ama işte seviye farklılarına göre değerlendirirsek, yani bu hani diyorlar ya fiyat performans odaklı baktığınız zaman bence performanslı bir kart bu kart arkadaşlar, benim tahminim. Çıkartırsanız kesinlikle değerlendirmesi gerekiyor. Tam orta saha veya sağ kanatta veya OOS'de arkadaşlar. Yani ofansif farkındalık 96 çünkü. Yani OOS'de 10 numara iş yapar. Bitiricik zaten 90'da. Şut gücü 96'da. OOS'de de oynamayacak da nerede olacak arkadaşlar bu? Ya dediğim gibi bu Beckham'ı da dost yapmayın. İkon paketindeki David Beckham'ı da dost yapmayın. Yani karta haksızlık yaparsınız. Arkadaşlar onu size baştan söyleyeyim. Böyle bir değerlendirme yaptık arkadaşlar. Hemen Cuti'ye geçelim arkadaşlar. Cuti 22 seviyede fulleniyor. Bu da güzel. Bak biri 19'da, bu 22'de, 10 numara 5 yıldız iş. 22 seviyede fulleniyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz üzere hızı hızlanması 85'er. Güzel dengeli hız hızlanması var arkadaşlar. Club Boost yaptığım zaman da 87 mi olacak? Aynen 2 barem yükseltiyor Club Boost yaptığın zaman her özelliği. Ofansif varlık 90, 89, bitiricilik 89, şut gücü 90, zayıf ayak kullanım yeteneği de var. Top kontrolü, top sürmesi var. Yani Cuti seviyorsanız arkadaşlar değerlendirebilir diye düşünüyorum. Hele bir de Club Boost yaparsanız zaten çok daha iyi hale geliyor. Yani hepsi 90 üzerine çıkıyor arkadaşlar şu anda. Hücum yeteneğini, top sürme yeteneği, pas verme yetisi, yani hepsi 90 üzerine çıkıyor Club Boost yaptığın zaman. Bana sorarsanız arkadaşlar şöyle bir şey yapabilirsiniz. Bu şimdi yaratıcı oyun kurucu modunda oynuyor. Diyelim ki ikisi de çıktı. Yani Beckham'ı da çıkarttınız, Cuti'yi de çıkarttınız arkadaşlar. Bence arkadaşlar Beckham'ı OOS'de değerlendirin. Bence. Yani çünkü ofansif farkındalığın 96 olması, yani OOS'de beni oynat diye bağırıyor Beckham. Eğer ikisini de çıkartırsanız. Cuti'de bence GÖ'de OOS'nin hemen arkasına, yani Beckham'ın hemen arkasında konumlandırın. 4-3-1-2 oynuyorsanız tabii ki bu söylediğim, ya öyle ben hayal ettim. 4-3-1-2'de hayal ettim. İşte bir de OOS Beckham var. Hemen arkasında göbekte Cuti var. Çok güzel yakışır tam orta göbeği arkadaşlar.
Ve öyle hayal ettim. Çok da güzel olur. Size söyleyeceğim. Bence iş yapar arkadaşlar. Yani yerine orta, dengeli pas, ara pas verme, tek pas. Yani pasla alakalı her türlü şeyiniz var. Yaratıcı oyun kurucu zaten arkadaşlar. Oyun kurar. Geriden de oyun kurar. Göbekten de oyun kurar. Yani güzel gözüküyor kartlar arkadaşlar. Çıkartırsanız değerlendirin. Onu da söyleyeyim. Bir diğer yüksek ihtimal gelecek olan Iker Casillas arkadaşlar. Casillas arkadaşlar bir rakipte yayınımda da söylemiştim. Bir rakipte Legend'a denk geldim. Yani şutlarımın neredeyse 10 şut çektik. 8'ini çıkardı. İki tanesini zar zor attık. Yani zaten birisi kornerdi. İnanılmazdı zaten. Yani sıçraması zaten 98 arkadaşlar. Yani şuta sıçrar 98 adam. İşte kornerlerde sıçrar. Yani boyu kısa. Enteresan bir şekilde ama abi uzanması zaten 99, refleksler 99, uzaklaştırma ve yakalanmada bir sadece 95'er özelliği var arkadaşlar. Kaleci farkındalığı 99, fiziksel temas 92, kornerlerde hava topuna çok rahat çıkıp alır arkadaşlar. Onu da söyleyeyim çünkü sıçraması da 98. Yani Casillas şu 95'lere çok takılmayın arkadaşlar. Zaten Club Boost yaparsak 97 falan oluyor. Oyun içi reaksiyonu inanılmaz iyi. Yani Legend kartının inanılmaz iyiydi. Hani ki bu ikon ki çok daha iyi olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Çıkarsa kaleci sorunuz bence çözülür gibi geliyor bana. Onu da söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar Luis Figo'yu geçeceğim ama Luis Figo'nun gelip gelmeyeceğini tam olarak kestiremiyorum. Eğer 3 tane gelirse Beckham, Cuti ve Casillas'ın kesin geleceğini, yani %90 %95 ihtimalle geleceğini düşünüyorum. Ama Figo'da bir ihtimal gelebilir. O yüzden hemen Figo'yu da bir değerlendirelim arkadaşlar. Figo da 22 seviyede fulleniyor. Yani oyuncuların fullenmesinde hiçbir sıkıntı yok arkadaşlar. 19, 22, 22, 19, yani bunlar çok güzel seviyeler bence. Full oyuncu oynatmak isteyenler için. Hemen Figo'yu da geçelim arkadaşlar. Şimdi Figo'da çok enteresan bir olay var. Bizim bir arkadaşımız var arkadaşlar. Adam Figo ile oynuyor sağ kanatta. Şimdi başkan diyeceğiz ne alaka? Biz de ilk önce o tepkiyi verdik. Ne alaka falan. Abi adam inanılmaz memnun Figo'dan. Ben böyle ortaları diyor Beckham'la kesemiyorum diyor mesela. Şimdi onun yorumunu söylüyorum. Kullanıcı yorumu bu yani. Şimdi kağıt üzerinde değerlendirdiğim zaman yani pas yetisi tabii ki Beckham'dan düşük. Yani şimdi buna ben ne diyeyim? Ama oyun içi reaksiyonunda acayip memnun.
Böyle <laughs> yani böyle şeyler de var. O Legend kartını oynatıyor sanırım arkadaşlar. Yanılmıyorsam. Şimdi ya Figo hani kim oynatır diye şimdi şurada bir soru sorsam herhalde şey dersiniz. <laughs> Aa ya başka git işine ya sen de Figo'yu mu oynatacağız falan dersiniz yani. Ben de oynatmam. <laughs> O da ayrı mesele. Ama işte o arkadaş oynatıyor. Acayip de memnun. Şimdi hızı hızlanmayı bir görmeyelim. Görmeyelim arkadaşlar. Hızı hızlanma konusunda da bir şey söylemek istiyorum size. Bir şey söylemek istiyorum size. Arkadaşlar bu hız oyuncunun total hızı. Yani oyuncunun toplamda ulaşacağı 80'miş. Ya şöyle düşünün. Bir tane BMW marka araba var. Bir tane de Toyota var. Şimdi ikisinin de 100 kilometre gözüküyor mu? Gözüküyor değil mi arkadaşlar? Yani BMW'de 100 kilometre var. Toyota'da 100 kilometre var. Hız kadranında. Şimdi BMW'nin hızı 80, yani hızı 100 diyelim biz. Yani 100 kilometre üzerinden örnek vereyim size. Hızı 100 kilometre ya. Hızlanması eğer 100 ise direkt atıyorum sıfırdan 100'e 1 saniyede çıkıyor. Yani hızlanma arkadaşlar. Yani total hıza, yani 80 hızına ne kadar çabuk ulaşabileceğini bize hızlanma söylüyor. Bak doğru anlattım değil mi? Tekrar üzerinden geçiyorum. Hız totali, bu işin totali, yani toplamda 80 hız var elimizde. Bizim 80 hıza ne kadar çabuk ulaşabileceğimizi anlatan bölge hızlanma. Yani 87 hızlanmayla, çabuk bir hızlanmayla 80 hızına ulaşıyormuş Figo. Ben bunu yabancı formlarda da araştırdım. Bu hız hızlanma olayını nedir, ne değildir, ne farkı var diye arkadaşlar. Total hıza ne kadar çabuk ulaştığı, ne kadar hızlı reaksiyon gösterdiğiymiş bu hızlanma muhabbeti. Onu da inşallah düzgünce bir şekilde anlattım diye düşünüyorum. Kafalar karışmış da <laughs> olabilir. Gene biz buralara nereden geldik? Neyse dönelim gene biz Figo'ya arkadaşlar. Dediğim gibi çok memnun. Üstünde çok fazla konuşmayalım tek tek. Yani çıkarsa değerlendirin diye söyledim bunu size özellikle. Hani şey yapmayın ya ama Figo çıktı ne yapacağız falan filan demeyin. OOS bölgesinde de oynayabiliyor arkadaşlar. Bitiriciliği biraz düşük. Farkındalık yeterli OOS bölgesi için. Sağ kanatta 89'da oynayabiliyormuş ama sağ açıkta 94 asıl mevkisi arkadaşlar. Bitiricilik yani sağ açığa göre iyi. Yani sağ açık kartı arkadaşlar. Yeşil yanması bir güzel bir şey. Zaten bir de boost yaparsan iyice iki barem daha yükseliyor. Bir deneyin. Yani şu anda net bir şey söylemiyorum. Arkadaş çok övdü.
Ben de onu size şimdi bu videoda söylemek istedim gençler. Neyse uzatmayalım. Durum bu. Çıkarsa bir değerlendirin. Bana da bir dönüş yaparsınız videonun altına diye düşünüyorum gençler. Şimdi şöyle bir şey yapalım arkadaşlar. Ne yapalım? Potvi'lere geçelim. Şimdi arkadaşlar Donyell Malen. Arkadaşlar bu Donyell Malen'ın ben geleceğini düşünüyorum. Çünkü hafta sonu 2 gol bir asist yaptı. Şimdi bu oyuncunun gümüş kartı. Bu oyuncu gümüş bir kart. Gümüş kart bir oyuncu. Ya şey gümüş top bir oyuncu. Abi hep karıştırıyorum ya. Vallahi kusura bakmayın. Gümüş top bir kart oyuncu. Heh. Lan kafalar gitti. Bu oyuncu gençler eğer ki ola ki gelirse altın top geleceğini düşünüyorum. Ama ola ki siyah topa çevirirlerse gelirse Junior Mbappe olacağını düşünüyorum bu kartın arkadaşlar. Net söylüyorum bunu size. Yani eğer ki siyah top olarak getirirlerse Junior Mbappe olarak oyunun ikinci Mbappe'si diyebileceğimiz bir kart geliyor olabilir. Çünkü bu gümüş topken bakın arkadaşlar hızı hızlanması 94-94, fiziksel temas 83, dayanıklılık 83, yani seviyesi 44, haklısınız. Ama gümüş top alıp yetenek avcısıyla alıp buna bir 5-6 tane bir gümüş top basarsanız zaten bir 30-35 seviyelere geleceğini düşünüyorum ki orada da iş yapacağını düşünüyorum. Ofansif anladık 87, bitirici 86. Yani bunu sarı top bile gelse şu anda bize POTW'de fiziksel temas ve dayanıklılığın yeşil olacağını düşünüyorum. Paslarının yeşil olacağını düşünüyorum. Belki yüksekten pası yeşile gelmez ama alçaktan pası kesin yeşil olacak. Şut gücü yeşil olacak arkadaşlar. Kafa ve sıçraması yeşil olacak. Yani total şöyle bir hayal ettiğiniz zaman sadece bir yüksekten pası yeşile dönmeyecek. Geri kalan özellikleri yeşil bir kart olacak bu. Bu da bence çok önemli. Bakalım inşallah getirirler ve merak ediyorum. Şu anda yani çok merak ettiğim bir kart bu POTW'de. İnşallah yarın açıklarlar. Tahminim geleceği yönde arkadaşlar. Hemen şöyle bakalım. Bakmadan pas, akrobatik bitiriş, uzun mesafe şut çekme, aşırtma şut kontrolü, ayak çekme varsa dönüşü de varmış. Fırsatçı golcü özelliğindeymiş. Hadi bakalım. PES Master yarın açıklayacak POTW'leri. Merakla bekliyorum arkadaşlar. İkinci tahmin ettiğim oyuncu da arkadaşlar sağ açık West Bromwich Albion'da Matheus Pereira arkadaşlar. 2 golü var. Bu haftaki maçta herhalde yanılmıyorum. Geleceğini düşünüyorum. Hızı hızlanması 88-90. Yani bu da şey bu arada. Gümüş top. Bu da gümüş top.
Paslar 83-80. Ofansif farkındalık falan yükselecektir büyük ihtimal. Çünkü 2 gol attı. Bir 85 falan yaparlar diye düşünüyorum artık. Yani bu adamın da. 39 seviyede fulleniyor. Bu da zor fulleniyor. Genç bir oyuncu. Ama yani bakar mısınız abi oyuncu becerilerine? Mücadele ruhu, kurnazlık, dış ve tek pas, anında şut, topu akrobatik bitiş, yükselen şutlar, uzun mesafe füzesi. Yani iyi gözüküyor. Büyük ihtimalle herhalde getirecektir Konami. Bakalım siyah top olarak mı gelecek bunlar arkadaşlar, yoksa altın top mu olarak gelecekler? Ama yani şu Donyell Malen gerçekten arkadaşlar çok merak ediyorum. İnşallah yarın getirirler. Onu söyleyeyim. Şimdi yüksek ihtimalle gelecek olan bir oyuncu da John Stones arkadaşlar. John Stones çünkü 2 tane gol attı stoper olmasına rağmen. Manchester City'de yüksek ihtimalle gelecek. Çünkü yani bir stoperin 2 gol atması yani çok görülen bir şey olmadığı için Konami bunu değerlendirecektir. Ama ofansif farkındalık da 69, bu adam nasıl 2 tane gol attı? <laughs> Maçı da izlemedim arkadaşlar ama yani kornerden falan attı herhalde. John Stones. Yani hızı hızlanması nasıl olacak bilmiyorum. 82-76 muhtemelen hızı biraz yükseltir, hızlanması da 80'i geçmeyecek diye düşünüyorum. Pas yetisi yeşile döner. Yüksekten pasta 85 falan yaparlar herhalde. Çünkü POTW kartlarını daha böyle hormonlu yapıyorlar. Bakalım bir gelsin. John Stones ama şu hızlanma yani 82 hıza çok yavaş bir şekilde ulaştığını gösteriyor. Az önce bahsettiğim olay. Aynen bak şimdi. 82 hızına yavaş bir şekilde ulaşıyor. Bak bu doğru bir tabir oldu şu anda. Yani ben de yabancı formların arkadaşlar araştırmadan sonra size bu şekilde <laughs> açıklıyorum. İnşallah yanlış bir şey söylemiyorumdur ama yani orada öyle bahsediyorlar bu hız hızlanma olayından. Durum bu. Hemen arkadaşlar şeye geçelim. Insigne'ye geçelim arkadaşlar. Insigne de 2 gol bir asistle oynamış bu hafta. Bu zaten geçen bir 12 tabii. Geçen verdikleri bir kart bu. POTW kartı tabii ki bu. Aynen bu da POTW kartı. Şimdi bunun üstüne koyarak gelecek. Eğer gelirse. Ofansif olarak falan bir şey çıkar. 90 üzerine çıkacak zaten. Bitirecek de herhalde bir çıkar artık. Yani adam 2 gol atmış. Bu kartta hızlı hızlanması yükselir. Fiziksel teması inanılmaz düşük. Yani arkadaşlar çok inanılmaz düşük yani. 80 falan olsa diyeceğim ki alın değerlendirin bu kartı ama çok düşük. Bakalım yarın gelecek mi Insigne? Tahminimiz tutacak mı? Göreceğiz hep beraber. Hemen arkadaşlar yüksek ihtimalle gelmesini beklediğim bir oyuncu Barella arkadaşlar, bir gol bir asistle oynadı Inter'de. Şimdi şöyle bir şey söyleyeceğim. Bu tam orta saha bir kart.
30 seviyede fulleniyor. Bu bir handikap ama şimdi yarın ola ki POTW kartı gelirse ofansif farkındalık ve defansif farkındalıklar yeşile dönecek arkadaşlar. Oyunda böyle kaç tane oyuncu var bilmiyorum. Yani hem ofans hem defans olan standart kartlardan, ikonlardan veya legendlardan bahsetmiyorum. Standart kartlardan kaç kişi var bilmiyorum. Dengeli bir kart bizi bekliyor. Hem ofansta hem defansta. Onu söyleyeyim. Top kazanması ve agresifliği zaten var. Defansif yönüne baktığınız zaman. Şut gücü de yükselecektir büyük ihtimal yarın gelirse. Bitiricilik de yükselecektir bu kartın. Pas yetisi zaten yeterli. Hızı hızlanması 90 üstüne atar mı? Fiziksel temas 85'e döner mi? Bakın bunlar çok önemli. Eğer yarın bu kart bu şekilde bir yeşillenirse, kısaca öyle söyleyeyim size. Videoyu uzatmayayım. Çenem düştü gene benim. Böyle bir yeşillenirse bu kart iş yapacağa benziyor gençler. Yani öyle gözüküyor. Hayal ediyorum şu anda. Bilmiyorum gelecek mi? İnşallah gelir. Yani Donyell Malen ve Barella'yı gerçekten merak ediyorum arkadaşlar. İnşallah ikisi de gelir. Tahminlerim bu yönde. 5 tane oyuncu tahminde bulundum. Matheus Pereira, Malen, John Stones, Insigne ve Barella. Bakalım kaçta kaçı tutacak arkadaşlar. Bu arada şunu da gördük. İyice düştük bu kart arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar süper yedekmiş üstüne. Bir de yani bu böyle bir yeşillenirse bir de sen üstüne süper yedek koyarsan yani ikinci yarı bunu direkt oyuna alın. Arkadaşlar bu karta böyle bir kenara atılacak bir kart değil. Olmaz. Onu size söyleyeyim. Olmayacak. Ben de açacağım POTW'yi bu hafta. Onu da söyleyeyim. Açacağım ama tabii bu şey gelirse açacağım. Ya şu Donyell Malen gelirse arkadaşlar kesinlikle POTW'yi açacağım bu hafta. 300 coin'ime kıyacağım. Ya şu kartı <laughs> merak ediyorum arkadaşlar. Değeceğini düşünüyorum. İnşallah getirirler. Ben de açarım. Bu şekilde bir değerlendirme oldu arkadaşlar. Gene lafı uzattık. Kafanızda karışmış olabilir. Ne yapayım? Ben de böyle anlatıyorum işte. Kusuruma bakmayın lütfen. Kanalıma destek olup abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Bir de like patlatın lütfen. Görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın gençler.